Klasik kitap okumak çıkardığınız zaman kitap o kadar güzel bir kitap. Aylarında hep okuduğum bir e, günlük yaz ayında geçen ve gençlik kurgusuna sahip sert ama naif bir yazım. Herkese merhaba, herkese selam tekrardan kanalıma ve yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yaz için okunabilecek on tane kitap öneri videosu çekeceğim. E, bunu bayağıdır yorumlarda hep yazıyordunuz ve istiyordunuz ve ben dedim ki artık çekmeliyim bunu, yani çek artık Begüm Naz. E, umarım videoyu severek izlersiniz. O zaman hemen ilk kitabımız ile başlayalım. İlk kitabımız bu yaz içerisinde klasik kitap okumak isteyenlere bir öneri olsun. Stefan Zweig'tan Mürebbiye kitabı. E, bu kitabı ben çok önce okumuştum ve gerçekten çok severek okumuştum. E, içinde dört tane hikaye var, evet doğru hatırlıyormuşum. İçinde dört tane hikaye var. Mürebbiye'yi, yani kitaba adını veren hikaye çok güzeldi. Onun haricinde e, Kadın ve Yeryüzü kitaplarını da çok beğenmiştim ve e, çok severek okumuştum. Eğer ki böyle e, klasik kitap okumalıyım artık, klasik kitap okumaya başlamalıyım diyorsanız da e, Stefan Zweig'ın bu Mürebbiye adlı kitabı gayet güzel. Çünkü e, içinde dört farklı hikayeyi bulundurduğu için hani rahat rahat okuyabilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden bu ilk önerimiz olsun. İkinci önerim Sabahattin Ali'den İçimizdeki Şeytan. Sabahattin Ali'nin en bilinen kitabı biliyorsunuz ki Kürk Mantolu Madonna. Ama bu geride kalmış ve çoğu insanın okumaktan korktuğu İçimizdeki Şeytan kitabı o kadar güzeldi ki. Evet, bazı kısımlarda betimlemeler çok fazlaydı. Bazı kısımlarda diyaloglar hani çok fazla uzatılmıştı ama bunları çıkardığınız zaman kitap o kadar güzel bir kitaptı ki ve beni gerçekten çok fazla etkilemişti. Ve aslında hani kalın gözüküp de gözünüzü korkutmasın çünkü gerçekten çok kolay okunuyor ve e, yani eğer ki kitaba doğru düzgün odaklanırsanız birkaç gün içerisinde, en fazla dört gün içerisinde rahatlıkla bitirebilirsiniz. Bence e, hani kitapta en çok insanların kafasını karıştıran şey hani bir sürü karakterin bir anda devreye girmesi ve e, olayın böyle değişik bir kısımdan başlaması oldu. Ben de ilk okurken hani biraz böyle kafamı karıştırmıştı aslında ama daha sonrasında okurken çok büyük bir zevk aldım ve o betimlemelerle hani böyle buluştuğumda gerçekten çok böyle içim bir huzur doluyordu ve okurken çok zevk vermişti. Eğer ki rahat bir döneminize başlarsanız ki yaz tatili bunun için mükemmel bir dönem. E, İçimizdeki Şeytan'ı harika bir şekilde okuyabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben gerçekten çok büyük bir zevkle okumuştum. Ve yaz ayına en iyi giden kitaplarda hani bu tarz ağır kitaplardansa aslında gençlik kitaplarıdır ki bana göre hiç de öyle değil. Çünkü ben daha çok kış ayında gençlik kitaplarını okurken yaz ayında ağır kitaplar okuyorum. Bunun sebebi de hani okul zamanında ağır kitaplara kafam basmıyor aslında ve odaklanamıyorum doğru düzgün. Ee, ama gençlik kitapları gayet boş, kaygısız kitaplar olduğu için de rahatlıkla kurguya yakalanabiliyorum. Ama siz belki böyle kafanızı dağıtmalık, eğlenceli, hoş, gençlik tarzında bir kitap arıyorsanız da önereceğim kitap Sevdiğim Tüm Erkeklere. Bunun filmi de var. Üçüncü filmi de çıktı. Üç tane filmi var hatta ve e, üç kitaplık bir seri. Ama üçüncü kitabı hayatımda okuduğum en kötü kitaplardan biriydi. Ama birinci kitabı bence gençlik kitaplarının arasında gerçekten mükemmeldi. Ee, yani çok böyle sevgi dolu ve mıç mıç olmayan bir e, aşk hikayesi aslında. Ve o yüzden benim de sevdiğim bir aşk hikayesi. Çünkü Hani gayet aslında e, tek düze bir şekilde ilerliyor ve heyecanlandığınız kısımlar da oluyor tabii ki ama hani gerçekten aşk hikayelerinden ne bekliyorsam onu çok güzel bir şekilde vermişti. İkinci kitabı da heh, e işteydi ama üçüncü kitabı kesinlikle okumanızı önermem. Zaten e, aslında yazar ilk kitapta bırakacakken e, üçüncü kitabı hayranların isteği üzerine çıkarmış ve e, yani genel olarak babasının e, evlilik hayatına odaklanan bir kitaptı. O yüzden çok da sevdiğim bir kitap olmamıştı maalesef. Ama üçüncü kitabı mutlaka okumanızı öneririm. Okuduktan sonra da hemen gidip Netflix'ten birinci filmini izleyin. Çünkü o da gerçekten çok çok tatlıydı. Ve bence yaz ayına en iyi giden kitap türlerinden biri de günlük anı defteri tarzında kitaplar ve e, benim de böyle ortaokulda yaz aylarında hep okuduğum bir e, günlük serisi vardı. O da Bir Genç Kızın Gizli Defteri serisi. Annemle beraber böyle yarış yaparak okurduk. İşte ilk önce hangimiz diğer kitaba geçecek tarzında ve e, eğer ki İpek Ongun'un Bir Genç Kızın Gizli Defteri serisini hiç okumadıysanız bu yıl, bu yaz birinci kitabını alıp okumaya başlayın ve gerçekten ondan sonrası o kadar çok keyifli okuyacaksınız ki hani direkt diğer kitaplarına geçmek isteyeceksiniz. üç ayda bütün serisi biter mi? Bence bitebilir. Gayet rahatlıkla bitebilir. Yanlış hatırlamıyorsam on iki tane kitaptan oluşuyordu. Gerçekten okurken aldığım hani hazzı ve keyfi size anlatamam çünkü çok güzeldi. Gerçekten size hani nasıl anlatabilirim bunu bilmiyorum ama sanki birinin böyle bir arkadaşınızın e, gizlice defterini okuyormuşsunuz hissiyatı veriyordu ve çok, karakterler çok gerçekçi gibi. Hatta tekrar başlamamak için kendimi çok zor tutuyorum. Çünkü okuyacak başka kitaplarım var aslında ama yani bir genç kızın büyümesini on iki seride görüyorsunuz. Liseden başlayıp üniversiteyi bitirmesini, evlilik hayatını, arkadaşlık ilişkilerini, her şeyi görüyorsunuz ve böyle dizi gibi aslında. Sanki on iki sezonluk bir dizi izliyormuşçasına gidiyor ve çok güzeldi gerçekten. Eğer ki hiç bu seriye başlamadıysanız kesinlikle bu yaz tatilinde okumanız gereken kitaplardan. Ve ondan sonraki kitabımız da tamamıyla yaz ayında geçen ve gençlik kurgusuna sahip Yalancılar. Ee, gençlik kurgularından en sevdiğim kitaplardan biri olabilir. Çok fazla gençlik kurgusu okumayı da sevmiyorum aslında ben. Çünkü o da biraz bana hani gençlerin yaptığı saçma sapan işleri anlatıyormuş gibi geliyor. Ama bu Yalancılar kitabı gerçekten e, ters köşeli bir kitaptı ve de ım, okurken böyle ağzınızın açıldığı bazı kısımlar oluyordu gençlik kurgusu olmasına rağmen. Hem böyle e, gizemli hem de gençliğin hani böyle e, yaz ayının e, kırıntılarının bulunduğu bir kitaptı. O yüzden okurken çok zevk almıştım. Ve Yalancılar kitabı tamamıyla yaz ayına uygun. Yaz ayında geçiyor. Gençlik kurgusuna sahip ve gerçekten hiç kalın olmayan bir kitap. Ve e, kapağı da çok güzel. Ben kapağını ilk gördüğümde gerçekten çok beğenmiştim. İçi de harika. Yani eğer ki böyle e, gerçekten beni sürükleyecek bir kitap olsun, çok da ağır olmasın, gençlik kurgusuna sahip olsun, hatta yaz ayında geçsin diyorsanız onların hepsinin birleşimi Yalancılar adlı kitapta buluşuyor. Hem gizemli olup hem de gençlik üzerine kurgulu. Neyin yalan neyin gerçek olduğunu anlayamadığınız bir hikaye ve E, okurken gerçekten çok beğenmiştim. Ondan sonrasında ise geçtiğimiz aylarda okuduğum bir kitap var. yirmi bir numaralı Çocuk. Bu kitabı okuduğumda direkt aklıma böyle yazı çağrıştırmıştı ve yaz hissiyatı vermişti bana. O yüzden bu kitabı da yine önermek istedim sizlere. Aslında konusu beni böyle çok da şaşırtmayan e, bir şekilde devam etse de ilerlese de e, yazarın yazım dili çok etkileyiciydi. Gerçekten hani e, Mary Lou'nun yazım diline benziyor aslında. Hani sizi böyle şaşırtan ve çıkmazlara sokan, U dönüşü yapan bir kitap ve yazım diline sahip. O yüzden de çok güzel bir şekilde okunmuştu. Eğer ki başka biri yazsaydı bu kitabı eğer ki e, seveceğini asla düşünmüyorum. Eğer ki siz yirmi bir numaralı çocuğu okumadıysanız kesinlikle okumanızı öneririm. Ve ondan sonra da okurken kalbimi çok kıran, kalbimi parçalayan ve böyle yerden yere savuran bir kitap var. E, Canım Kardeşim Evden altı yüz yetmiş yedi kilometre uzakta. Kitap beni o kadar çok üzmüştü ki ben bu kitabı e, bitirdiğimde okuldaydım ve böyle kendimi ağlamamak için zor tutmuştum. Çünkü çok duygusal bir sonla bitmişti. Çok güzeldi. Yani böyle e, kitabın bana hissettirdiği duyguları hatırladıkça tekrardan tekrardan üzülüyorum. Kitabımızın konusu da iki tane kardeşin e, evlerinden altı yüz yetmiş yedi kilometre uzaktaki e, Yunusları görme sevgisi üzerine kurulu ve onları görmek için de taksi, otobüs, tren, hangi ulaşım aracı olursa olsun onları kullanıp e, altı yüz yetmiş yedi kilometre uzaktaki Yunusların yanına gitmeye çalışıyorlar ve e, gerçekten hani o Yunuslar bile o kadar böyle hikayeye ayrı bir e, zevk ve e, kafiyeli bir anlatım katmıştı ki gerçekten çok severek okumuştum. E, bu tarz duygusal kitapları yaz ayında okumak böyle biraz e, modumu düşürüyor aslında. Çünkü hani gerçekten çok üzülmüştüm kitabı okurken. Ama daha sonrasında bu kitabın hani beni üzmesinin ne kadar iyi olduğunu gördüğüm için de e, çok severek okuduğumu fark ettim. E, umarım siz de bu kitabı alıp okursunuz. Aslında çocuk kitabına kayıyor da olabilir ama e, bence gayet hani benim yaşımdaki insanlar ve benden büyük insanlar da okuyabilir diye düşünüyorum. Gayet keyifli okumuştum. Okumanızı kesinlikle öneririm. Ve eğer ki diyorsanız yaz ayındayız, ben hiç kalın kitaplar okuyamıyorum, daha ince kitaplar okumak istiyorum ya da tatile gideceğim, yanıma ince kitaplar almak istiyorum diyorsanız ki ben de tatile giderken o şekildeyim. Çünkü hani eğer ki bir tatile gideceksem kalın kalın Suç ve Ceza kitabını yanıma almam mesela. Daha ince kitapları, şiir kitaplarını ya da denemeleri, o tarz kitapları alırım. Ve yaz tatilinde okuyup çok beğendiğim bir kitap olan Tezer Özlü'nün Zaman Dışı Yaşam. E, Tezer Özlü'nün gerçekten ilk okuduğum kitabıydı ve e, okurken böyle daha önce hiçbir kalemde bulamadığım hissiyatı hissetmiştim e, kaleminde. Çok böyle sert ama naif bir yazım diline sahipti ve hani hayatımda ilk defa böyle bir yazım dili görmüştüm ve çok etkilenmiştim. Bu kadar ince bir kitaptan hani ne bekleyebilirsiniz diye sorsanız hiçbir şey derdim aslında ama kitabı okuduktan sonra gerçekten çok beğendiğimi fark ettim ve e, bir senaryo kitabıymış. Daha öncesinde hiç böyle bir şey okumamıştım. E, okurken gerçekten çok sevdiğim bir kitap oldu. Eğer ki böyle e, yaz ayında güzel bir kitap okumak istiyorum ama çok da ince olsun diyorsanız bu kitap tamı tamına elli sayfa. O yüzden rahatlıkla okuyabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben yaz tatilinde okumuştum ve e, hani havuz kenarında açıp böyle kitabınızı okuyabileceğiniz tarzda bir kitap. E, o yüzden de gayet severek okumuştum. Ve dokuzuncu kitabımız da Normal İnsanlar. Normal İnsanlar kitabını beğendiğim için kendimle gerçekten gurur duyuyorum. Neden böyle dedim? Çünkü bu kitabı ya beğenirsiniz ya da beğenmezsiniz. Ya sıkılırsınız ya da kitaba bayılırsınız, aşık olursunuz. Kitabımızın konusu e, liseden beri tanışan iki tane e, genç insanın e, hayatlarının belli kısımlarında karşılaştıkları, buluştukları zaman neler konuştuğunu, neler yaptıklarını ve birbirlerine karşı duydukları e, sevginin nefretle karışımını okuduğumuz bir kitap aslında. Yıllara bölünmüş, yıllarla, e, yıllar içerisinde ilerleyen ve e, bir süreçten bahseden kitap aslında. Kitabı okurken sıkılma ihtimaliniz çok fazla. Kitabı okurken kitaba ölüp bitme ihtimaliniz de çok fazla. Ben bu tarz kitapları e, doğal yaşam içerisinde alınmış, hani doğal bir süreçten alınıp kitaba koyulmuş e, olayları okumayı çok seviyorum. Ve o yüzden de bu kitaba da bayıldım. E, dizisi de var. Dizisini de izledim. O da çok güzeldi. Yani kitabın tasarımı bile o kadar güzel ki yani şu iki rengin hani birleşimi tam olarak kitabı anlatıyor aslında. E, kitabı beğen, yani kitabı size Aa, mutlaka okuyun, kesinlikle beğenirsiniz, herkesin beğeneceği tarzda bir kitap değil. O yüzden de aslında önerip önermemekte kararsız kaldım ama e, normal insanları bilmeyen insanlar olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok da bilindik bir kitap değil. O yüzden de önermek istedim. Beğenme ihtimaliniz de var, beğenmeme ihtimaliniz de var. Ama eğer ki böyle e, iki insanın yaşamını, iki insanın hani nerelerde buluşabileceğini merak ediyorsanız kesinlikle okumanız gerektiğini düşündüğüm bir kitap. Okurken çok keyif almıştım ve e, kitabın İngilizce basımını da okumak istiyorum aslında. Çünkü e, İngilizce basımının daha da etkileyici olduğunu söylüyorlar. Çünkü hani direkt ana dilinde okuyorsunuz. O yüzden hani biraz daha İngilizcemi geliştirdikten sonra İngilizce versiyonda almak istiyorum. Ve son kitabımız, yani onuncu kitabımız on numaralı Kamera. Bu kitabımız da gerilim korku kitabı. Bence yaz ayına giden en iyi kitaplar gerilim, korku e, kitaplarıdır. Neden mi? Çünkü deneme okursunuz, yazan kişinin düşünceleri hoşunuza gitmezse sizi sıkar. Günlük okursunuz, eğer ki günlüğü beğenmezseniz, günlüğü sevmezseniz sizi sıkar. Şiir kitabı okursunuz, sizi sıkabilir ama gizem, korku, gerilim kitapları sizi içinize çeker ve çok heyecanlı okursunuz. on numaralı Kamerada bence bilinmeyen hazinelerden biri olduğunu düşünüyorum. Okurken o kadar çok heyecanlanmıştım ve hani böyle ağzım açık bir şekilde okuyordum. Gerçekten böyle okurken sayfaları o kadar hızlı çeviriyordum ki annem diyordu hani nasıl bu kadar hızlı okuyabiliyorsun? Ama hani gerilim ve korku kitaplarının bence tüyosu zaten burada. Çok hızlı okunur, çok hızlı böyle iler, ilerleyen kitaplardır. O yüzden de e, size son olarak önermek istediğim kitap da on numaralı Kamera. Evet, yaz için on tane kitap önerileri videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu öneriler sizin için faydalı olur ve eğer ki bu on kitaptan herhangi birini alıp okursanız ve beğenirseniz ya da beğenmezseniz e, aşağıda yorumlar kısmında belirtin. Çünkü e, gerçekten fikirlerinizi merak ediyorum ve benden e, Tavsiye alıp aldığınız kitapları ya da izlediğiniz dizi filmleri e, çok böyle mutlu oluyorum. Çünkü e, ben söyleyince izliyorsunuz ve hani e, birlikte o kitap hakkında ya da dizi film hakkında konuşma şansımız da oluyor. Bana istediğiniz yerden yazabilirsiniz. Telegram hesabımın linkini ve Telegram grubunun linkini de aşağıda yorumlar kısmında zaten belirtirim. Hiç merak etmeyin. Ve videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında herhangi bir fikriniz, herhangi bir düşünceniz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Zaten hepsini okuyorum. Ve onun haricinde eğer ki bana destek olmak isterseniz de videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.